Başladın. Aydın Efeler ilçesinde bayram öncesinde kurulan son salı pazarındayız. Fiyatlara bakıyoruz. Vatandaşın neler alıp alamadığına ve esnafta bayram yoğunluğu var mı? Gelin birlikte bakalım. Merhabalar. Sizce bu hafta pazarda fiyatlar nasıl?
Vallahi daha şu an iyi, güzel yani, öğleden sonra daha uygun olur diye düşünüyorum.
Peki siz bayram alışverişinizi yapabildiniz mi?
Vallahi bak gördüğün gibi elim bayağı var. Devlet memuru emeklisi çok şükür yetiyor yani şu an, çok şükür. Evimiz kendi evimiz olduğu için yetiyor çok şükür.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. İyi günler. Merhabalar. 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 Sizce bu hafta pazarda fiyatlar nasıl?
Vallahi ben iki tane şey aldım gidiyorum. <laughs> Bana göre iyi şimdilik. Normal.
Peki bayram alışverişinizi yapabildiniz mi?
Onu daha önceden yaptım. Sağ ol, teşekkürler.
Bu hafta pazarda fiyatlar nasıl?
Fiyatlar deli gibi uçuk. Bir amcanın biri koca çuvalla geldi. iki kilo domatesle gitti buradan. Yani o kadar yüksek. Limon seksen beş lira olmuş. Daha önce kimse limonun yüzüne bakmıyordu. Oradan yola çıkın yani. Bakın şu meyveler yaz olmasına rağmen yüz elli iki yüz lira. Gösterebilir misin?
Esnaf mısın?
Yani değilim, değilim. Moraller çok bozuk.
Vatandaş olarak.
Vatandaş, vatandaş.
Peki vatandaş olarak bayram öncesinde e, alışverişlerinizi yapabildiniz mi?
Yapamadık. iki bin lira paramız vardı. iki kilo domatesle eve döndük işte. Moralimiz çok bozuk. Devletten destek istiyoruz.
Teşekkür ediyorum. İyi günler. Merhabalar efendim. Sizce bu hafta <laughs> iyisiniz? İyiyim. Bu hafta pazarda fiyatlar sizce nasıl?
Fiyatlar mı? Yani meyveler çok pahalı ya. Kiraz miraz iki yüzden yüz elliden aşağı değil yani. Normal vatandaşın alacağı, hele ki hele asgari ücretli çalışanla emekli, böyle az maaş alan emekliden bazıları çok maaş alıyor. Ama bazıları da çok az alıyor. Onların alması mümkün değil yani.
Peki bayram öncesi son e, kurulan pazar bu salı pazarı. Siz ihtiyaçlarınızı karşılayabildiniz mi? Alabildiniz mi?
Ya ben buraya çok pazara alışverişe gelmedim. Ben burada bir giysi yerine geldim. Bir çanta aldım şöyle elli liraya. Gidiyorum yani. Çok bir şey almadım yani. Şöyle bir, bir çanta aldım kendime. Bak göstereyim size. Siz de alın gidin plaja gidiyorsanız.
Hı, şu çantayı aldım. Bak çek çek kızım, elli liraya şu çantayı aldım.
Mutlusunuz.
Efendim?
elli liraya çantanızı aldınız, mutlusunuz.
Ee, anlamadım.
elli liraya aldığınız için çantayı mutlu musunuz?
Ee, herhalde yani elli lira olunca plaja giderken bir gidersek, burada şehir içinde de kullanılır bu.
Güle güle kullanın. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İstiyorsanız size hediye edebilirim yani.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi ayıp ettiniz. Sizin gibi güzel kızlara vermeyip de kime vereceğiz? <laughs> He.
Teşekkür ederim. Siz güle güle kullanın.
Hadi tamam, size iyi bayramlar.
Hoşça kalın. İyi bayramlar. Merhabalar.
Merhaba çocuğum.
Sizce bu hafta pazarda fiyatlar nasıl?
De gidi çocuğum, daha soruyorsun. Bir sen hiçbir şey sorduk mu? Hı. Yok, fiyatları soruyor çocuk da. Yüzlerden aşağı bir şey yok çocuğum. De gidi de.
Peki bayram alışverişinizi yapabildiniz mi?
Ne ula çocuğum işte giden paraya bak oraya. Boş versen ondan haberim var bir şeyden. He.
Bayram alışverişi yapmadınız.
De gidi. Yapmadım çocuğum, yapmadım. Yapmadım.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Çok sağ olun. Merhabalar. Sizce bu hafta pazarda fiyatlar nasıl? Teşekkür ederim. Merhabalar. Sizce bu hafta pazarda fiyatlar nasıl?
Pahalı.
Peki bayram öncesinde alışverişinizi yapabildiniz mi?
E işte şöyle böyle alabildiğim kadar. Zaten maaş alıyoruz, hemen gidiyor kızım. Hemen bugün ayın ikisi mi ne? Bitti bile. Ne olacak? Çok yüksek, her şey çok yüksek. Her şeyi alamıyorsun tabii. Yap.
Bayramlık mesela ne kadar alışveriş yapabildiniz?
Fazla yapamadım. Fazla yapamadım çocuk. Durumum kadar yapacak bir şey yok.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hayırlı bayramlar canım.
Ağzınıza sağlık. Size de. Merhabalar efendim. Sizce bayram öncesinde son pazarda fiyatlar nasıl? Teşekkür ederim.
Ay haberler.
Evet, Aydın Haberleri. Bayram öncesinde pazardaki fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Yani bizim Aydın'ımız diğer yerlere göre iyi.
Şöyle alsam size olur mu?
Aydın'da her şey bol, her şeyin fiyatı da iyi yani. Başka yerlere İzmir, İstanbul, Ankara'ya bakınca biz cennette yaşıyoruz.
Peki bayram öncesinde alışverişlerinizi tamamlayabildiniz mi?
Tamamladık, bütçemize göre tamamladık.
Ne kadar bütçe ayırdınız bayram için?
Beş ayırdım. Kılık, kıyafet, e, yiyecek, içecek hepsi. Kurban kesme durumumuz yok zaten, emekliyiz. Yani o beşle idare edeceğiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür.
Şimdiden iyi bayramlar. Efendim merhabalar. Bayram öncesinde son pazardayız. Sizce fiyatlar nasıl?
Pahalı, aynı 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 bir şey yok.
Siz peki bayram alışverişinizi yapabildiniz mi?
Yapmadık.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar. Merhabalar. Bayram öncesinde son salı pazarında nasıl fiyatlar?
Biz görüşmeyelim.
<laughs> Teşekkürler. Merhabalar. <laughs> Teşekkür ederim. Amcacığım merhabalar. Bayram öncesinde son salı pazarındayız. Sizce fiyatlar nasıl?
Parası olanı iyi, parası olmayanı kötü.
Siz peki bayram alışverişinizi yapabildiniz mi?
Ben yaptım.
Ne kadar bütçe ayırdınız?
Bütçe çok. Emekli adamın bütçesi ne kadar olur? Ne? Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar. Merhabalar. Teşekkür ederim. Merhabalar. Teşekkür ederim. Merhabalar. Bayram öncesinde son salı pazarında fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Yarı ucuz, yarı pahalı.
Neler ucuz, neler pahalı?
Yani çoğu pahalı aslında ama.
Siz peki bayram alışverişinizi tamamlayabildiniz mi?
Hayır, tamamlayamadık. Bu fiyatlara bayram alışverişi biraz zor.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Merhabalar. Bayram öncesinde son salı pazarında fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Pahalı, <laughs> aynen. Kimisi iyi, kimisi pahalı. Hiç memnun değiliz yani.
Peki bir vatandaş olarak bayram ihtiyaçlarınız için alışverişinizi tamamladınız mı?
Hayır, tamamlayamadık.
Niye peki?
Hayat şartlarında. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam.
İyi günler dilerim. Geleceğim, seninle konuşacağım. Sağ ol. Konuşacaksa konuşayım. Merhabalar efendim. Bayram öncesinde kurulan son salı pazarındayız. Fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Pahalı.
Niye peki böyle?
Bu ekonominin bozuk olmasından, gençlerimize ön açılmamasından, ayrıca çiftçiye destek verilmemesinden bu şekilde.
Peki siz bayram öncesinde alışverişlerinizi tamamlayabildiniz mi?
Yok, yarım. Aldığımız şurada işte peynirle beraber iki yüz elli lira.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
İyi bayramlar şimdiden. Merhabalar. Bayram öncesinde son salı pazarındayız. Fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Çok pahalı. Henüz bir şey alamadık. Bakmakla yetiniyoruz sadece. Ne. Yan
Peki bayram öncesi alışverişlerinizi tamamlayabildiniz mi?
Yok vallahi. Hiç etin bile yanına yaklaşamadık. Henüz sebze meyvenin de yanına gelemedik bile. Bir şey yapamadık yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir şey değil.
Şimdiden iyi bayramlar. Geleceğim, geleceğim abi. Esnafa da geleceğim. Söz. <laughs> Sözümü de verdim. Merhabalar. <laughs> Teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhaba.
Bayram öncesinde kurulan son salı pazarındayız. Siz bir vatandaş olarak fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Çok pahalı buluyorum. Her şey pahalı. Biz alamıyoruz. Karşılama. Biz zaten e, aylığım yok, yıllığım yok. Her şey pahalı. Sosyal yardımlaşmadan yardım alıyorum öyle.
Peki bayram alışverişinizi tamamlayabildiniz mi?
Hayır. Yapamadık.
Ne kadar bütçe ayırdınız bayram için?
Onda yardım verdiler bir milyar. Ondan. Çocukları bilen bayramlık alamadık.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Sağ olun. İyi bayramlar şimdiden.
İyi bayramlar.
Merhabalar. <laughs> Merhabalar. Bayram öncesinde kurulan son salı pazarındayız. Bir vatandaş olarak fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Pahalı, her şey pahalı ama alıyoruz işte, iyi kötü.
Siz peki bayram ihtiyaçlarınızı tamamlayabildiniz mi? Ne kadar bütçe ayırdınız bayrama?
İyi, benim durumum iyi. Bende sıkıntı yok. Allah olmayanlara yardım etsin. Üzülüyorum onların adına.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi bayramlar şimdiden.
Hadi hoşça kalın.
Merhabalar. Bayram öncesinde kurulan son salı pazarındayız ve fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Vallahi uygun. Ben bu hafta uygun.
Peki bayram alışverişinizi tamamlayabildiniz mi?
Yok, öyle çok bir şey aldığımız da yok zaten.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir şey değil.
Merhabalar.
Neyin röportajı bu?
Bayram öncesinde kurulan son salı pazarındayız. Siz bir vatandaş olarak fiyatları nasıl buluyorsunuz?
E, vallahi ne diyeyim, e, yani bütün herkesin bildiği kadarıyla e, ay konuşamadım da bütün fiyatlar çok uçuk bir tanem. Yani paranın da zaten hiçbir anlamı kalmadı.
Peki siz bayram alışverişinizi tamamlayabildiniz mi?
Hayır, hiçbir şey almadım. Bir çorap dahi almadık. Yani böyle e, nasıl diyeyim size, anca yetersiz işte, anca boğaz. Ona bile yani böyle tam olarak alamıyoruz. Ya inanın ya, meyveler bile mesela başını almış gidiyor. Yani halk çok mağdur durumda. İnşallah bu olaylar e, yani günümüz daha da iyi geçer inşallah ki. E, gerçi hiç günümüzün hiç iyi olacağını umut etmiyorum. Daha kötüye gideriz ama iyi gitmeyiz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Şimdiden iyi bayramlar.
Çok sağ olun.
Ben vatandaş verimini aldım. Esnafa geçiyorum. Sence?
on dört dakika ama bence uzun olsun.
Ya dedi ya on beş dakika zaten bu part. Yok kapatma, esnafı da birleşik yapacağız. Abicim kolay gelsin. Bayram öncesinde kurulan son... Sormayayım mı? Çok kısa ya. Size sorayım. Sence ben bunu yer miyim? Kolay gelsin. Çok kısa bir soru sorayım mı?
Yok, biz lütfen gerek yok.
Bayram sorusu.
Hayır, sorun.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Ahmet'im hoş geldin.
Abicim kolay gelsin. Çok kısa bir soru sorayım mı sana?
Ben pazarcı değilim ama onu söyleyeyim. Ben pazarcı bulamam.
<laughs> Tamam abi, sana sorayım mı?
Ne soracaksın kardeşim?
Hemen soracağım. Bir saniye geliyorum.
Onlarla başlayacak. Geçim sıkıntısı, hayat pahalı.
Yok, ben sadece bayramla ilgili çok tatlı bir soru soracağım sana.
Bayram çok tatlı.
Bu bayramda vatandaşta yoğunluk var mı pazarda?
Yok. Yok.
Niye peki?
Bilmiyorum ya, herkesin suratı asık ya, şunlara bak. Sen biraz güler yüzlü olur ya. Bir tane vereyim ya.
Diğer bayramlarda nasıldı bu bayram?
Diğer bayramlar iyiydi, iyiydi. Bu bayram biraz hüzünlü galiba millet. Ama olur ya.
Niye yoruyorsunuz?
Ne konuda?
Yani vatandaş niye hüzünlü?
Ya bilmiyorum ya, şuna bak. Sena neyin var senin? Sena kendine gel bak. Sena bile baksana durgun. İyi olacağız, iyi olacağız inşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdiden iyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hangi kanal?
Aydın Haberleri nokta com.
Aydın Haberleri nokta com. Yani sizin özel sayfanız değil.
Evet. Ee, bizim kendi sitemiz Instagram, Facebook, YouTube, diğer mecralar.
Takip etme konusunda söylüyorum. O yüzden
Ha, edebilirsiniz zaten. Biz de orada çalışıyoruz.
Ondan dedim yani. Tamam.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz bizim kızlar.
Yine biz.
Ne yapıyorsunuz?
Sana sorayım mı ya, şu vatandaş yoğunluğu nasıl?
Ne soracağım? Allah vatandaş memleketi terk etmiş gari. <laughs> Pazarlarda insan yok. Ver anne dur.
Diğer bayramlarda nasıldı, bu bayram nasıl?
Ya şöyle söyleyeyim, Ramazan bayramında sebze satışımız daha çokken Kurban bayramında sebze satışımız daha az şu an için. Hani terse döndük yani, durum anlamadım. Ki Ramazan bayramında fiyatlar daha da yüksekti. Öyle söyleyeyim size. Şu an fiyatlar düştü. Pazarlar biraz azaldı. Durgunluk var. Hava sıcak, millet bulanıp duruyor. Öğleden sonra ya çıkıyorlar ya çıkmıyorlar. Yani az, az şöyle söyleyeyim, tüketim azaldığı için markete biraz yoğunlaşıyorlar. Çiftçiye biraz destek olmamız lazım yani. Markette iki tane üç tane aldığımı yetiyor ama ya sonuçta bunu çiftçi emek veriyor. Bu olmazsa, üretim olmazsa fiyatlar daha da yükselecek yani. Mesela limon şu an yüz lira mesela. Şu an limonlar bitiyor. Akşam bak gene telefon geldi. Gene yerinde yükselmiş limon. Zam gelmiş yani. Nasıl yapacağız bilmiyorum yani. Allah yardımcımız olsun.
Teşekkür ederim.
Pazarlara çıkalım, esnafa destek olalım.
Şimdiden iyi bayramlar. Sağ olun.
İyi bayramlar dilerim.
Kolay gelsin. Kolay gelsin abla. Size de.
Abim kolay gelsin. Sorayım mı size? Şu an bayrama sayılı günler kaldı. Bayram yoğunluğu var mı pazarda? Vatandaşın alım gücü ne durumda?
Şimdi e, her şey ucuz ya. Aydın ucuz bir yer. Tamam mı? Her, her şey mesela on, patlıcan, biber on, on beş lira, yirmi lira, her şey, her şey ucuz. Milletin parası, malın para etmiyor. Ee, yoksa vatan, milletin alım gücü yok. Mesela e, keyfi olan şeyler biraz ama pahalı. Mesela bu karpuz şimdi Turfan'da. Tane yüz lira, yüz elli lira.
Bu bayram vatandaş nasıl?
Yani,
Daha yoğun mu pazara?
tabii kalabalık tabii. Para olan yerde çok, olmayan yerde yok. <laughs> Güzel, sağ ol.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdiden iyi bayramlar. Demir aldın mı? Esasında o kenara gel ya.
Hangi, hangi televizyon bu?
Aydın Haberleri nokta com.
He, internette.
Evet, internet, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok hepsinden bakabilirsin. Şimdi alma, en son alırız detayı. Kamera açıdan çıkıyor. Şimdi alma. En son zaten alırız. Bugün yayınlanır, evet. Abicim kolay gelsin. Sana bu bayramın nasıl geçtiğini bir sorayım mı? Vatandaşın alım gücü ne durumda? Bana biraz yaklaş, birazcık iki demet söyle ya.
Abla bana sorma öyle şöyle öyle sor.
Vallahi söylersin sen ya.
Bana sorma ya, ben konuşup öyle beceremem vallahi.
Sana sorayım mı? <laughs> Tam İngilizce anlat bana. <laughs> Kolay gelsin. Buradan mı girsek? Çünkü orası kıyafete gidiyor. Ablacığım kolay gelsin. Bu bayramda e, bir yoğunluk var mı pazarda? Bir esnaf olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok, eee, şey değil, iç açıcı bir yoğunluk yok. Yani bir bayram, aradığımız bir bayram pazarı değil. Ama z biliyorsunuz bu bayram et bayramı olduğu için böyle oluyor. Yani kurban olduğu için. Millet ete yönelik, eee, şey yapıyor, kıyafete yönelik yapıyor. Ha, gene de şükür alışveriş iyi kötü oluyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. İyi bayramlar.
Sorayım mı abi sana? Bu bayramda e, pazarda yoğunluk var mı? Beklediğiniz gibi mi?
Yok, beklediğimizden çok düşük bir performans var pazarlarda. Milletin alım gücü çok zayıf. Para olmadığı için millet doğru düzgün alışverişini yapamıyor.
Diğer bayramlarda nasıldı? Bu bayram nasıl?
Hükümet baştakini indirmemiz lazım. Öbür türlü yoksa düşmez. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hadi.
İyi bayramlar şimdiden. Buradan böyle gidelim ya. Abim kolay gelsin. <laughs> Sana sorayım ya. Tamam, hanımına sorayım o zaman. Sormayayım mı? Tamam, teşekkür ederim. <laughs> Abi sana sorayım mı? Bu bayramda pazarda yoğunluk nasıl? Bir esnaf olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yok ki bir şey. Pazar bomboş. Haftalardır yani sinek avlıyoruz. Gerçekten artık millet tatile mi gitti? Memlekete mi gitti? Ne için para mı harcamıyor? Pazara mı çıkamıyor bilmiyorum. Birkaç haftadır hiç yani pazara getirdiğin mal geri götürüyorsun. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Artık param yok. Millet kurban için mi harcama yapmıyor anlamadım. Gerçekten hiçbir pazar yok yani.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Şimdiden iyi bayramlar. Abicim kolay gelsin. Ah benim abim bana verir röportaj ya. Bu bayramda e, yoğunluk nasıl? Vatandaşın alım gücü ne durumda?
Normal ya, her şey düşük yani. Ya on lira on beş lira domates. Daha millet ne beklesin? Yani sadece limon pahalı. Ha, diğer mallar ucuz. Yani hepsi bu.
Peki bayram yoğunluğu var mı şu anda?
Yok, yok. Bayram yoğunluğu eskiden de. beş sene önceydi. Yani pandemiden önce. Öyle bir yoğunluk yok yani. Yani bakma kuru kalabalık. Zaman geçirmek için millet geliyor pazara zaten.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, rica ederim.
Çok sağ ol. Şimdiden iyi bayramlar.
Olup da
Abicim kolay gelsin. Ya bayram yoğunluğu soracaktım ya. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş buldum. Sorayım mı?
Sor, ne soracağım?
Bu bayramda yoğunluk nasıl?
Bu bayramda yoğun, çok kalabalık pazar. Pazar çok kalabalık ama iş yok. Şimdi alışveriş yapıyorlar. Ne gülüyor lan? <laughs> Tamam, teşekkür, bu kadar.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ ol.
Hoş geldiniz.
Sorayım mı abim?
Ablam konuşsun ablam. Serpil abla.
Seni kız buldum Allah.
Serpil abla.
Ya bana sadece çok çok kısa sen söylersin ya.
Serpil abla gel gel. Ya sağ ol.
Bu bayramda e, yoğunluk nasıl pazarda?
Pazar hiç iyi değil abla. Vallahi hiçbir şey yok. Bak daha daha en az bir milyar iş yapmadım orada sabahta ber. İşler durgun. Bilmiyorum nasıl yapacağız bilmiyorum.
Bayram yoğunluğu yok yani pazar.
Hiçbir şey yok. Bayrama da benzemez ablam bu. Bilmiyorum millette para yok. Adaya gidiyorlar nereye gidiyorlar bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol abicim.
Sağ ol.
Şimdiden iyi bayramlar. Yapayım mı?
Abla bizler zaten garibanız ablam be. Ben seninle küstüm. Bir ara beni çekti, hanım beni gördü, az daha boşama sebep.
O zaman tamam, bunu kapatalım. Çıkarken çekeriz. Şu an bence hiç zaman kaybı.